Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar, etli fasulye yapacağım ben bugün. Şöyle hazırladım, yıkadım. Fasulyeyi de hazırladım, yıkadım. Burada da iki tane küçük soğan doğradım arkadaşlar. İki diş de sarımsak doğradım. Fasulye pahalı diye alamamıştım bayağıdır arkadaşlar. İlk önce 120 idi, sonra 80'e indi. Şimdi iyi. 30, 35. Etini koyuyorum. Pul biber koyuyorum arkadaşlar. Toz biber. Biraz da karabiber. Et iyice kavrulduktan sonra fasulyesini koyacağım. Fasulyesini de koydum arkadaşlar. Etini iyice kavurdum. Bu da şimdi iyice kavrulacak. En son biraz su koyacağım. Arkadaşlar, iyice kavruldu. Suyunu da koydum. Kısık ateşte pişecek şimdi.
Arkadaşlar, şimdi pilavımı yapıyorum. Biraz sıvı yağ koydum. Bir kaşık da tereyağı koydum. Sıvı yağla kavurdum. Pirinci de yarım saat önce ıslamıştım. Fasulye de kısık ateşte pişiyor arkadaşlar. Suyu da kaynattım. Arkadaşlar, pilavım pişti. Çok da güzel oldu, tereyağlı. Bu da hala pişiyor kısık ateşte. Arkadaşlar, cacık da yaptım. 3 tane salata rendeledim. Buzluktan buz gibi su koydum içine. Nane koydum, tuzunu koydum. Pilavın yanına cacık gider. Sıcakta karpuz da var. Arkadaşlar, fasulyem de pişti. Etli fasulye çok lezzetli oldu hem de. Cacık. Bu da pilavım. Bugünkü akşam yemeğimiz bu. Buradan tüm arkadaşlarıma, YouTube arkadaşlarıma, takipçilerime selam söylüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.